Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu kölenin nafakası hakkında. Yani kölenin nafakasından cumhur ulemanın ittifakıyla kime aittir? Bununla ilgili Efendimizin hadisi aleyhissalatu vesselam. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lil memluki ta'amuhu ve kisvetuhu ve la yukellefu minel ameli illa ma yutiku ravahu Muslimun. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun naklettiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Köleyi doyurmak ve giydirmek gerekir. Köleye gücünün yetmediği iş yaptırılamaz. Subhanallah. Bu hadisten mezhep imamların çıkarttığı hüküm. 1. Hadiste geçen köleyi doyurmak ve giydirmek gerekir ifadesine göre kölenin yiyeceğini, giyeceğini, kalacağı yeri ve benzeri levazımatı sağlamak efendisinin görevidir ve ona vaciptir. Yani efendisine vaciptir ki kölesini yedirsin, giydirsin, barındırsın. Cümle bir haber cümlesi olup emir kastedilmiştir. <clears throat> Emrin bu şekilde ifade edilmesi daha kuvvetlidir. İfadeyi daha da kuvvetlendiren şey sona gelmesi gereken haberin memluk kelimesinin başa alınmış olmasıdır. Ne dedi? Lil memluki ta'amuhu ve kisvetuhu. Evet. <clears throat> Ta'amuhu ve kisvetuhu mübtedadır. Lil memluki haberdir. Burada haber öne gelmiş. Bu işin önemine vurgu yapıyor. Yani evet, efendisinin üzerine haktır, vaciptir köleyi yedirmesi, köleyi giydirmesi, köleyi barındırması. Evet, efendisine üzerine bunlar vaciptir. <clears throat> Eskiden köleler hakir görülür. Efendimizden önce köle hakir görülür ve zulüm görürlerdi. Onların hiçbir hakları olmadığı düşünülürdü. Yani köle demek hiçbir hakka sahip demektir. Eskiden öyleydi. Kölelere bu hakkın tanınması çok büyük köklü bir değişiklik olmuş ve söz konusu insanların hakları iade edilmiştir. Köle de olsa insandır. Onun hakkı Kur'an'la, Efendimizle ne oldu? İade edildi.
Memluk kelimesinin başa alınması ona özen göstermek. Yani köle de insandır, sana emanettir. Ey efendi, ona özen göstereceksin. Kaldırmadığı yükü de zorla yüklettirme hakkına sahip değilsin. Duyurmak, giydirmek, barındırmak kelimelerinden oluşan müptedanın cümle sonuna gelmesi ise belagat ilminde kabul edildiği gibi onu teşvik etmek içindir. Yani ey efendiler, kölelerine bu şekilde bakmak zorundasınız ve üzerinize vaciptir. Hadiste kölenin doyurması ve giydirmesi gerektiğinin söylenmesi bu iki şeyin ona yeteceğini ifade etmek içindir. Söz konusu doyurma ve giydirmenin köleye münasip olacak şekilde ve o ülkenin örfüne göre olması gerekir. Hangi ülkede köle yaşıyorsa o örfe göre doyurmak, giydirmek, barındırmak. Bütün bunların vacip olduğu hususunda görüş birliğine evet varılmıştır ulema tarafından. Hatta <clears throat> alimler demişlerdir ki kölenin sahibi fakir düşse veya bu görevi yapmasa, ya fakir düşse yapamıyor veya yapamıyor veya yapmıyor. Eğer erkek veya kadın kölenin para kazanma imkanları varsa çalışıp kendi nafakalarını temin ederler. O zaman ne yapacak? Köle kadın olsun erkek olsun onlara izin verilecek efendi. Onlar gidecekler, kendi nafakalarını temin edecekler. Evet, para kazanacaklar. Hakimin böyle bir duruma onay vermesi ve efendi kölenin çalışmasına izin vermesi için zorlaması gerekir. Yani hakim, ey efendi, ya kölenin bu ihtiyaçlarını yerine getir veya izin ver çalışsın, kendi nafakası kendisi tedarik etsin. Bu şartla ki eğer efendi onların nafakası derote edemiyorsa, eğer erkek veya kadın kölenin para kazanma imkanları yoksa, eğer onlar da kazanamıyorlarsa efendileri onları satmaya veya özgür bırakmaya mecbur edilir. Eğer köle kadın olsun, evet erkek olsun, eğer onlar da çalışamıyorlarsa iki şık görünür. Ya efendi onları ne yapar? Hürriyetine kavuşturur, salıverir veyahut da alan biri varsa başka birisine satmak zorundadır. Kendi yanında bu şekilde zor durumda hiçbir efendi köleyi bırakma hakkına sahip değildir. İkinci hüküm.
Hadiste geçen köleye gücünün yetmediği işi yaptırılamaz ifadesine göre kölelere yumuşak ve şefkatli davranmak gerekir. Onlara güçlerinin yetmeyeceği ve taşıyamayacakları işleri yüklenmemelidir. Bütün alimler efendinin kölesine onu aciz bırakacak şekilde çok fazla iş yüklemesinin kesin haram olduğu konusunda görüş birliğine varmışlardır cumhur ulema. Köleyi öğle vakti ve akşam vakti uyuma saatlerinde, namaz vakitlerinde dinlendirmek gerekir. Eğer kölenin sahibi bu söylenen şeylere aykırı davranırsa onu sıkıntıdan kurtarmak için hakim kararıyla köle satılır veya efendisinden alınır, azat edilir. Bu insan hakları konusunda ortaya konulmuş bir yeniliktir. Hatta çağımızda gelişmiş ülkeler diye tanımlanan ve işçileri tahammül edilmesi çok zor olan uzun saatler boyunca çalıştıran sanayileşmiş ülkeler için bile yeni bir haktır. Evet, işçilere de bu hak bu şekilde dünya onlara tanıtmıştır. Öyleyse dünya onlara tanıtmadan önce ta 1500 sene Allah'ın buyruğu, Resulullah'ın söylemi doğrultusunda bu hak kölelere dahi en güzel bir şekilde verilmiştir. Cenab-ı Hak şeriat-ı garra-i Muhammediye'den bizi ayırmasın ve şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi kendine şiar edinen ve yaşayan müminlerden eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.